İstanbul'da düzenlenen Afrika Kupası'nın şampiyonu Gana oldu. Fatih Belediyesi'nin sponsorluğunu üstlendiği turnuvada İstanbul'da yaşayan ancak kulüp bulamayan Afrikalı futbolcular mücadele etti.
İstanbul Fatih'te düzenlenen Afrika Kupası finali Gana ile Mali şampiyonluk mücadelesinde. Büyük takımlara transfer umuduyla Türkiye'ye gelip umduğunu bulamayan Afrikalı futbolculara Fatih Belediyesi yıllardır sahip çıkıyor. Futbolcular da kendi aralarında kurdukları takımlarla antrenman yapıyor, kendi turnuvalarını kendileri düzenliyor. Final kıran kırana geçti. Gana Mali'yi üç birlik skorla yenerek Afrika Kupası'nın şampiyonu oldu. Futbolcular şampiyonluğu doyasıya kutladı. Kupa kaldırıldı, madalyaları takıldı. Turnuvanın üçüncüsü ise Gabon'u üç bir yenen Somali oldu.